Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle diyarlarda gezerken nasıl centilmen olunur bunu göstereceğim, bunu öğreteceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, bu oyunda Pokemon'ları alıyorsunuz, topluyorsunuz, eğitiyorsunuz. Onu yan, bunu yan, şunu yan ama ya gel gör ki e, oyun başındaki e, başlangıçtaki tipimiz birazcık dızo arkadaşlar, tamam mı? Şu benim oyunun en başındaki kurduğum setup buydu arkadaşlar. Vakti zamanında böyle siyah tişört, kot pantolon. Ben sadelik taraftarıyımdır her zaman ama bu oyunda Vanity konusu çok geniş, deniz derya bir konu arkadaşlar. Valla para dökmeye kalksan yüz milyon lira falan para da dökersin. Yani çılgın paralar dökersin. Daha da fazla da dökersin. Ama ben hiç böyle aşırı dökmeye e, gerek ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. Bu diyarlarda centilmen olmanın yolunu öğreteceğim şimdi size. Bu iş için bize sadece yüz kağıt falan para lazım. Bu arada bu videonun altına yorum yazan ilk üç kişiye de e, bu şeyi, kıyafet takımını çekeceğim arkadaşlar ben. E, şey olarak da. Tuxedo artı e, Fedora alacağız arkadaşlar. Şimdi Kanto bölgesindeyiz. Kanto bölgesinde Tuxedo nereden alınır? E, öncelikle hemen şey yapalım. E, diyarlardan e, Celadon şehrine uçuş yapacağız arkadaşlar. Bu arada e, şeyi, kayıt setup sistemini de bir değiştirdim. Birazcık daha sadeleştirdim. İnşallah bir kasma olmaz. Şimdi Celadon şehrinde normalde arkadaşlar şurada e, coinleri bozdurabilirsiniz. Şimdi bize bir tane bir coin case gerekir arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bir item. E, key itemlerde olur bu. Şöyle key itemlerde coin case'de item var arkadaşlar. Bu dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane item alır. Bu coin case'i şuradaki restorandaki oturan şişman emmiden alıyorsunuz arkadaşlar. Ben tabii şimdi bu emmiden alamıyorum ama çünkü e, almışım zaten. Bir kere almışsınız. Bunu bir kere alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra coin toplayabilir hale geliyorsunuz. Burada bu oyun merkezi var arkadaşlar. Burada direkt olarak e, şuradan vatandaşlardan çip satın alacağız arkadaşlar. Coin lazım mı diyor. Evet lazım diyorum. Bu normalde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar şey yapabiliyor. Yani o kadarlık coin e, size arkadaşlar elli bin paraya patlıyor. Ben diyorum ki şuradaki bunu alayım. Fulllemek istiyorum kesemi. Fullledim. Tamam. Sonra değerli arkadaşlar buradan çıkıyorum. Buradan buraya giriyorum. Ve de burada arkadaşlar şu ortadaki arkadaş olması lazım. Doğru mu hatırlıyoruz? Yanlış hatırlıyoruz. Buradaki arkadaş mı? Aynen buradaki arkadaş. Bak bu kadar bizim coin'imiz varmış. altı bin coin'e tuxedo satarım diyor. Ee, görünüşü nasıl kardeşim diyoruz. Şöyle bir göster bize diyoruz. Abi bak görüyorsun. Gentleman adam bu diyarlarda tuxedo giyer arkadaşlar. Tamam mı? Tamam diyoruz emmi ver bir tane. Renk menk falan istiyor mu diyor. Zaten rengi de yok ki bunun. Tek renk arkadaşlar. Tak diye alıyorsun tuxedo'yu. Sonra ne yapıyorsun? Şu sol alt, sağ alttan arkadaşlar menü kısmından Customization'ı tıklarsanız tamam mı? Burada Üstümüz top. Tuxedo'yu tıklarsın. Aha, takım elbisemizi çe- şeyi çektik arkadaşlar. Smokinimizi çektik. Görüyorsunuz mu bak ne kadar janti. Çok güzel efendi. Tamam bak top atışımız efendi. Gentleman böyle olunur arkadaşlar. Bu diyarlarda gentleman olacaksanız Tuxedo'yu çekeceksiniz. Ama tabii Tuxedo tek başına yetmez arkadaşlar. Burada yapacağınız diğer işte yedi numaralı adaya gitmektir değerli arkadaşlar. Ee, burada altı numaralı adada da güzel tercihler var. Size kalmış, keyfinize kalmış. Ee, hadi altıdan gösterelim ya da onu sonra şey yapalım. Ee, yani bu vanity işine maksimum yüz K para harcayın arkadaşlar. Tamam mı? Tuxedo artı benim şahsi tercihim Fedora çekmek oluyor burada. Güzel bir şapka. Burada yedi numaralı adaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradaki şu elemanla konuşuyorsunuz. Merhaba emmi diyorum. Bak fedoralar varmış sende diyorum. İyi. Burada renk de seçebiliyorsunuz. Ben burada siyah fedora seçiyorum arkadaşlar. Ee, bunun şöyle nasıl durduğunu falan da görebilirsiniz. Profilden böyle gözüküyor. Gayet güzel. Siyah yapıştır kardeşim diyorum. Verdi. Güzel taktık. Bu arada şey niye gitti elimizden? Ee, kaydetmemişiz çünkü. Kombinasyonu kaydetmemişiz arkadaşlar. Sonrasında gayet güzel. Tabi burada değil arkadaşlar. Nereye gideceğiz? Oyunda çok fazla vanity var. Ben bunun rehberini atacağım size arkadaşlar. Keyfinize göre. Yani hiç para harcamamanız gereken bir şey bence. Tamam mı? Burada e, kozmetik guide'ı var arkadaşlar forumda. Tamam, bunu ben size atarım. Bakın bunların hepsi ucuz şeyler. Gidip de öyle milyonluk milyarlık vanitilere para vermeyin abi. Tamam mı? Bak hepsi hikaye yani. Burada zaten en güzel çekebileceğiniz vanity Tuxedo artı Fedora kombinasyonu arkadaşlar. Tamam mı? Customization şuradan hemen çekelim. Şapkamız Fedora. Çok iyi. Üstümüz nerede babacım? Top. Tuxedo. Al işte budur abi. Bak görüyor musun? Bu diyarlarda gentleman adam Tuxedo artı Fedora'sını çeker. Bisikletine biner gider. Ha, bisikleti de modifiye etmek istiyorsanız değerli arkadaşlar orada da bisikletçiye gideceksiniz. Cerulean şehrindeydi bisikletçi hatırlıyorsanız. Onu da göstereyim size. Bisikletin de rengi değişir. Bunun oyunun verdiği bisiklet normalde standart kırmızı bisiklettir arkadaşlar. Tamam mı? Bisikletçi hangisiydi lan? Bunun bu muydu? Allah Allah. Bisikletçinin yerini mi yanlış hatırlıyorum ben? Yok ya, bisikletçi şurada. Buraya gidip de konuşursanız elli kağıda da bisikletin rengi değişir arkadaşlar. Ee, hemen vatandaşla konuşalım. Merhaba emmi diyoruz. Evet. Şu mu? Şu. Şu hanım kız. Modifikasyon istiyor musun diyorum. İşte buradan blue bilmem ne falan filan. Farklı bir renk alırsanız da e, rengini değiştirebilirsiniz bisikletinizin arkadaşlar. Onu da göstereyim. E, customization.
Red Bicycle, bunu mesela Black Bicycle yapıyorum. Ne değişti? Bisikletim siyah mesela şu an. Tamam, ben bunu satın almıştım vaktinde. Bu şekilde. Sadece yüz elli k paraya, tamam mı? Bu güzel takımı çekebilirsin ama bisiklet bile opsiyonel bence, tamam mı? Yani direkt olarak Fedora artı Tuxedo bu diyarlarda arkadaşlar centilmenin olması gereken tek itemi bunlar arkadaşlar. Tamam mı? Efendi gibi dolaşmak için başka hiçbir şeye, e, ihtiyacınız yok. Yani gidip de tabii ki yani bazen böyle bakıyorsun abi milletin şeylerine baksan, e, herkes değişik değişik şeyler giymiştir. Bak mesela Vermillion şehrine gidelim. Burası direkt şey gibi, pavyon gibi yani tam manasıyla. Bak burada bir sürü insan birbiriyle, e, şey yapıyor. Sakal takmış, boynuz takmış. Abi boynuzlu musun sen yani? Niye takıyorsun ki boynuz? Bak bu arkadaşımız kelmiş. Bakalım milletin yanında dolanalım abi. Millet teslimatçılar. E, kafasına minik bir şapka takan bir centilmen arkadaşımız var burada. Abi böyle mesela milletin tiplerini görüyorum. Bak saç bandı takmış. Efendi bir hanım kızımız. Neyse. Yani gördüğünüz gibi delikanlı adam sadece bir tuxedo fedora yeter arkadaşlar. Ha ama ya daha derinlikli sensei ben şöyle bir kafama göre ucuz yollu bir şeyler nereden bulurum dersen size bu rehberi atacağım. Diğer diğer şehir şehir nerede ne var? Onların hepsini üstünüzde deneyerek bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu videonun altına sensei bende yok ben istiyorum fedora artı tuxedo kombinasyonu diyen ilk üç tane arkadaşımıza da, e, gazlayacağım. Kullanıcı adlarını yazarlarsa oyun içinden, e, kıyafet olarak yollayacağım onlara. Eğer oyun izin veriyorsa, bu arada hiç de denemedim Tuxedo'yla Fedora'yı mektupla yollamayı ama veriyordur herhalde. Tamam mı? E, bu iş böyle bu kadar arkadaşlar. Ha bir de bisikleti modifiye etmek isterseniz bu arada yani eğer şu ya bu oyunda şey re-, reward point basarsanız falan ya G T L'den de satın alabilirsiniz ama reward point karşılığında bu arada bin reward point iki buçuk milyon falan civarı, e, çok böyle şeyler var. Bir sürü değişik değişik kafalıklar, işte üstler, başlar, saçlar, kaşlar, bilmem neler abi zilyon tane şey var. Tamam mı? Kanatlar, bilmem neler, bir sürü şey var. Hatta motosiklet de alabiliyorsun, alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, parayı dökersen çok daha fazla şey alabiliyorsun. Yani ne bileyim işte mesela atıyorum Flaming arkadaşlar, atıyorum Blue Flaming Demon Skull motosiklet dört kağıt dört milyon mesela. Benim ah, birader öyle bir şey yaptıydı, hediye ettiydi. O biraz vanity işlerine meraklı. <laughs> İlgileniyor böyle, kendi üstüne başına dikkat ediyor. Şimdi, e, nerede o? Ya çekerseniz onlar da ha-, havalı afilli duruyor ama ya bir sürü şey var. Customization. Ha bir sürü şey var. Mesela ne bileyim bunları G T L'den ucuza alabileceğiniz şeyler de var. Shovel mesela sırtında kürekle dolanıyorum. Böyle mezarcı gibi olduk lan. Bu da güzelmiş. Ya da ne bileyim Battle Axe vardı. Bunları takabiliyorsun. Eline eldiven işte ne bileyim kova takıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Zilyon tane şey var. Bunlar size kalmış. Ya da işte alengirli bisikletler var mesela.
Ne bileyim işte biliyorsunuz videolardan atıyorum alevli bisiklet mesela, ses efekti var, görseli var, zartı var, zurtu var ama ya bunlar üç dört milyon para mesela, tamam mı? Bu kadar para yakmaya değer mi? Çok da değmez. Oyun başı bir oyuncuysanız arkadaşlar gerek yok yani. Ha bu vanity işine de bu dediğim ta- şeyi Tuxedo artı Fedora kombinasyonuna da bir milyon lira param mı oldu mesela? O aşamada çek bir tane abi, Dızo gibi dolanmamış olursun bu diyarlarda, tamam mı? <laughs> Öyle de gitmiş olursun. Ben şu mezarcı modunu sevdim ya. Biraz mezarcı takılalım olmazsa. Ya da neyse. Bu kombinasyon iyi ya. En iyi kombinasyon abi. Tuxedo, Fedora artı neyimiz var? Hiçbir şeyimiz eksik değil. Bir de motorumuz da var. Alev alev yanıyor. Bu şekilde paranız daha da çok artarsa Vanity işinin zaten dediğim gibi arkadaşlar sonu yok. Şuradan item. Abi şuradan da arattırsan kozmetik mozmetik. Yani neler var neler, aklın hayalin durur da çok fazla para bak. Adam yılbaşı kızağıyla kayıyor falan filan gidiyor, bilmem ne yapıyor. Kafasında kedi olanlar, şu kafasında kedi olan arkadaş da bu da mesela bir sürü para. Tamam, hepsi para. Yani çok da para dökmeye gerek yok. Tuxedo artı Fedora centilmenin ihtiyacı olan tek şey arkadaşlar. Neyse bu videoyu burada keselim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.